İsrail Müslümanları öldürürken, İsrail Müslümanların topraklarını işgal ederken, ey Müslüman ülkeleri, ey Araplar, ey Türkler, ey Müslüman ülkesi diye kendini isimlendirenler, siz neredesiniz? Batı, büyük şeytan Amerika, bugün bütün kafirler İsrail kafirle birlikte olup bu katliama yardım ederken, ey Müslüman iddiasını taşıyanlar, siz neredesiniz? Bir asırdan fazladır siz kendi ülkenizde ne kadar halkı Müslüman iddiasını taşısa dahi siz laiklikle, sosyalizmle, Baasçı Arap milliyetçiliği ya da Türk milliyetçiliği tamamıyla ideolojik verilerle toplumunuzu bozdunuz, İslam şuurunu yok ettiniz ve yeryüzünde müminleri ve muhavvitleri sahipsiz bıraktınız. Siz saraylarınıza kapıldınız, siz petrol kuyularınıza sahip çıktınız, siz iktidarınıza, egemenliğinize bir şey gelmesin diye kendisine borçlu olduğunuz o batının boyundurluğunda ne dedilerse onu yaptınız. İşte bugün onlar katliam yapıyorlar. Onlar ana rahmindeki çocuğu öldürürken siz hiçbir şey söylemiyorsunuz. Ey Ürdün, ey Bahreyn, ey Suudi Arabistan, ey İmarat, ey Müslüman iddiasını taşıyan ülkeler, neden bir şeyler yapmıyorsunuz? Saraylarınız yıkılsın, iktidarlarınız, egemenlikleriniz yıkılsın. Allah Sübhane ve Teala sizden intikam alsın. Petrol kuyularınız kurusun ve onun içinde ölesiniz. Çünkü siz yeryüzüne çakıldınız, cihatı terk ettiniz, Allah'ın ahkamını terk ettiniz, Müslümanları sahipsiz bıraktınız. Yeryüzünün kafirleri bundan güç alarak tüm Müslümanları bir bir öldürdü. Tüm Müslüman ülkeleri bir bir işgal ettiler. Şu an köle ruhlu, aşağılık kompleksiyle hareket eden, tamamıyla batıya borçlu bir iktidar, egemenlik, hükümet vari bir yapıyla siz bugün batı ne diyorsa onu yapıyorsunuz. Ama sizin bu tembelliğinizden ve hainliğinizden dolayı İslam her alanda, Müslümanlık her alanda zelilliği yaşıyor. Veil olsun size, inançlarınıza, iktidarlarınıza, egemenliklerinize, sizin her türlü yönetim şeklinize veil olsun. Allah sizden intikam alsın.